Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Çınar. Sizlerle bugün Sonic Exe haritası oynuyoruz. Part 2 bu. Gelin başlayalım. İlk önce Sonic Exe demişti ki bize Alex'i kurtar demişti. Biz de evini bilmiyoruz için kurtaramamıştık. Şimdi kurtulacağız. Bakalım. İlk önce harita oluşuyor. Ve yükleniyor. Evet, biz burada doymuştuk değil mi? Ve sabah olmuş. Vay be. Tabelalara ana. Neyse ona o eve biraz sonra bakarız. Bunu hiç görememişsin. Ha ha ha. Okay. Bu tabelalar var mıydı yok muydu arkadaşlar? Siz söyleyin. Aşağı. O ne lan? Kesin bir şey çıkmış mı? Yasaklı bölge, sakın bakma. Lan. Lan bakı al, at. Sandık. Sandık. Sandık yok. Sandık yok. Sandık yok. Niye sandık yok? Bakayım. Hiçbir şey. Dur ben bunu kıracağım. Açılmıyor. Neyse kırılacağız. Kıracağız, ne yapalım? Bunu elması kırmamız çok uğraşacak. Bunu kim yapmış? Ama kitap var.
Yok, bu böyle kırılmaz. Öyle kırılmaz. Buna bir şey lazım ama ne? Doğru musun lan? Dur, bu lazım olabilir. Evet. Marketi yapabiliriz. Hoppa. Hadi. Alamıyoruz. Başka bir şey almayız. Odun. Odun lazım. Odun olur mu? Alamıyoruz hiç. Neyse, odunla bu çıkar ya. Anlarım. Biliyorum ben. Ne? Bak, odunlar çıktı. Neyse, bunu böyle yapalım. Sandık burada dursun. Kitap test bil. Ev. Bunun yanındaymış lan ev. Vay. Burası ne? Alex'in evi. Sandık var ama dur. O ağaca bak. Hangi ağaç ki? Ha, yatak varmış. İlk önce sabah olsun. İlk önce sabah olsun, öyle o ağaca bakarız. O ağaca bak. Tam o ağaca bak ama hangi ağaca bakayım? Hangi ağaca bakayım ki? Aa, burada. Kitap. Öldün. Öldün mü? Bakayım. Ha ha ha. Alex'i bulamadım ve ben Alex'i öldürdüm. Şimdiki hedefim sensin. Onun için kaç benden ama ben seni öldüreceğim. Ha ha. Nasıl bir şey lan? Ama öldün yazıyor.
Ne? Bu Steve'in kılıcı, tamam. Oyunda her şey tamam da. Ha, kitap yine. Ha, bu ne lan? Galiba bir şey. Bir şeyi Alex. O pembe halın altında ve o test bir kılıcı, onu Sonic X'e vurursan Sonic X'den Sonic olacak. Sadece sen bizi kurtarabilirsin. Alex. Tamam. Yapıyorum. Yok. He, bunun bu odunun altında mı? Ha, korktum lan. Ha. Kılıç var. Test bil. Tamam. Bunu yerine koyalım. Tamam. O zaman test binin kılıcı. Tamam, o zaman biz şunu buraya koyalım. Bizde dursun, biraz sonra alırız. Alırım. Çünkü test bir Steve kılıcı. Şimdi aldık nerede? Aşağı bak. Tamam, biz buna baktık. Ay, yumurta. Hiçbir şey çıkmadı. Gizemli kapı, tamam. Ha, bu kanal ne işareti yolda? Ben bunu görmedim he. Ama kılıç evet, burada vardı ama Steve'in kılıcı. Galiba Steve kılıcını düşürmüş. Ama ölürken. Ama burada yazıyordu ki bunu hiç göremedin. Ha ha ha. Yok, bunu hiç göremedin değil. Bunu hiç göremezsin. Ha ha. Hangisi göremezsin? Tam burada bir şey var ama ne? Ne? Var? Ne? Ben de oyun mu bozuk? Mu? Ne? Hemen kaşıyoruz what?
Dur bak, bu tabelayı alacağım. La. Hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Ama ne şeyde? Ne bulacağız başka? Burada bir şey var ama ne? Onu hiç bilmiyorum. Ha, bu part 2. Onu söyleyeyim. Bölüm 2. Ama 500 like'da yine bölüm 3 çıkartacağım. Bölüm 3 çok çok ne bilmem. Sandıkta hiçbir şey yok. Bunun crafting var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutma. O da sizi çok seviyorum. O zaman bay bay.